Evet, Avcılar Firuzköy direksiyon sınav alanında C sınıfı kamyon ehliyetinde L park nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Evet. Bu paralel parktan çıktık şu anda. Yukarı doğru ilerleyeceğiz. Sol sinyalimizi vereceğiz. L park alanına girmiş, gir, gireceğiz. Evet. Şimdi düz bir şekilde ilerliyoruz. Sol sinyalimizi yaktık. Sol sinyalimizi. Evet. Şurada çizgimiz omuz hizasına geldiğinde biraz daha gidelim. Geldiğinde evet tam sol yapacağız. Evet. Evet, devam edelim. Evet. Yavaş, biraz sağa doğru açalım abi. Açalım direksiyonu. Açalım direksiyonu, evet. Evet, duralım, bekleyelim. Evet, şu yerde görmüş olduğunuz bir çukur var. Oraya su dolmuş. Evet, sarı çizgiye ne kadar mesafemiz varsa ön tekerimizi de sarı çizgiye o kadar mesafeye getirip ilerlemeye devam edeceğiz. Evet, şuradan kontrol edeceğiz mesafemiz ne kadar var diye. Ön tekerimizi aynı hizaya getirip ilerlemeye devam edeceğiz. Evet. Evet, çukura düştüğümüzde hissedeceğiz. Evet. Evet. Evet, çukura düştük. Hissettik. Evet. Şurada kırmızı bir çizgi var. Evet. Kırmızı çizgi hemen arka tekerin bitiminde ise tekerimiz çukura düşmüş demektir. Evet, çukura düştüğünü anlamayabiliriz. Ee, bu kırmızı çizgiyle teyit ediyoruz. Evet. Burada bu şekilde olduğunda tekerimizi tam sol yapıyoruz direksiyonumuzu. Tam sol yapalım. Tam sol yapalım. Evet. Tam sol yaptık. Vitesimizi geriye taktık. Taktık. Tam sollu bir şekilde geliyoruz. Direksiyonu kırmak yok. Evet. Gelelim. Evet. Gelelim. Devam edelim. Evet. Şuradan kontrol ediyoruz. Soldaki sarı çizgiyi kurtardı. Şuradan soldaki sarı çizgiyi kurtardı. Şimdi sağda sağda bulunan çizgileri kontrol edeceğiz. Bu sağda bulunan çizgi aracımıza paralel olduğu anda frende duruyoruz. Evet. Evet. Paralel olur olmaz fren. Evet. Burada duruyoruz. Tekerimizi iki buçuk turla düz yapacağız. Şimdi burada teker biraz daha açık olduğu için sarıya basma riski var. Evet, içerideki sarı değil de ikinci, dışarıdaki ikinci bulunan sarı çizgi. Ortadaki çizgiye basmamamız gerekiyor. Evet, tekerimizi düz yaptık. Düz düz geri gelmeye devam edeceğiz. Evet. Kontrol ediyoruz. Evet.
Düz düz gelmeye devam edeceğiz. Yavaş. Evet, şurada şurada bir dubamız oluyor şurada, şu köşede. Biraz daha gelelim geriye. Fren. Şurada, şurada dubayı gördüğümüz anda parkımızın olduğunu söylüyoruz. Evet. L parkımız da bu kadar. Evet, sağda ve sağda ve sağda ikinci sarı çizgi. Solda da bulunan sarı çizgimize basmadan, arkada bulunan sarı çizgiye varmadan duruyoruz ve parkımızın olduğunu söylüyoruz. L parkımız da bu kadar.